Çünkü içki Türkiye'de artık bir tabu oldu.
Şeref.
Evet ve yani bunu neden böyle yapmayalım ki dedik. Tabu oldu çünkü sürekli bir yasak, sürekli bir vergi, sürekli işte ruhsat zorluğu, mekanların kapatmak zorunda kalması, insanların artık içkiye ayıracak bütçesinin kalmaması ve ne zaman içki savunmaya kalksak birilerinin siz laikliği zaten içmek olarak anlıyorsunuz ve laikliği buradan mı savunacaksın diye kendi mahallemizde bile üzerimize gelmesi. Oysa ki içkiyi savunmak bir alt ya da üst başlığa ihtiyaç duymuyor.
Konuşmak da öyle. Laikliği savunmak için değil, içkiyi konuşmak için konuşabiliriz. İçki içmekten zevk alabiliriz. Zaten hani içki içmek tabu olmayan kesim için de artık ayıp oldu ya. Çünkü çok pahalı bir şey yani. Hani içkiye bir bütçe ayrılabiliyor olması ayıp oldu.
Yasal.
Ama ilk ne zaman tabu oldu, nasıl başladı bu tabu olma işi dersek de bence ilk o ünlüler rakı masalarındaki fotoğraflarından rakıları kaldırmaya başladığında o tabu olmaya başladı. Çünkü yaratmaya çalıştıkları sansüre otosansürle karşılık verdiler. Oysa ki eskiden hiç böyle değildi yani.
Şimdi mesela bu geldiğimiz dönemin yolunu açanlardan bir tanesiydi Turgut Özal. Ve kendisinin gazetede bir haberi var mesela işte Turgut Özal Ramazan'dan önce son viskisini içti ve kameralara dedi ki diye. Yılbaşı akşamları şampanya patlatılan bir ülkeydi burası. Tam 12'de şampanya patlatır ve ülkenin bütün as solistleri hep birlikte işte bir yeni yıl şarkısı söylerdi. Şu an çam ağacı yoluyoruz tepki olarak.
<laughs>
<laughs> Hani değil şampanya.
Hakikaten çam ağacı yoluyoruz. Şey ya bu
Yani yoluyoruz da çam ağacı süslerine saldırıyoruz falan.
bayram sonrası tekel sıraları falan gazetelere böyle konu olurdu ya. Ya bunlar çok böyle tarihte kalmış gibi geliyor. Ama şunu hatırladım şimdi. 2019'daydı galiba. Efes aslında gökkuşaklı bir LGBTİ Bomonti serisi çıkarmıştı. Yani son zaten 4-5 senede geldiğimiz hal inanılmaz.
Evet, özellikle 4-5 senede çok hızlandı. Çünkü ben mesela kendi çocukluğumdan hatırlıyorum. İşte Edirne taraflarına, Tekirdağ tarafına okul gezisi olmuştu. Oradaki illeri gezmek için.
Hı hı.
Ailelerimiz bize para vermişti. Çünkü o zaman bir efsane vardı. İşte seri numarası tek olan rakılar <laughs> fabrika çıkışlar daha bir güzel oluyormuş diye. <laughs> Düşün hani ilkokul gezisinde çocuğun cebine para koyuyorsun. Öğretmene not veriyorsun. İşte bizimkine bir 70'lik aldırır mısınız diye. Öğretmen onları alıyor. Hep beraber. Yani şimdi aynı ülke olabilir mi ya bu ülke? Ben çok iyi hatırlıyorum işte babamın falan da tembihlediğini böyle işte son tek sayı olsun onlar çok iyi diyorlar falan.
Hmm.
Neydi bilmiyorum.
<laughs>
Şehir efsanesi elbette ama okul gezisinde sonuçta Bir şekilde rakı fabrikasına tekelin çünkü devletin gidiyorsun ve devletin bir üretim tesisini gezdiriyorsun çocuklara. Çünkü o senin aslında ülkece bir milli içkin, yani nasıl ki işte İskoçların viskisi varsa, Alman'ın birası varsa, Türkiye'nin de rakısı var ve devlet üretiyor ve gurur duyuyor devlet bunu tesisinde üretip işte ihraç etmekten, kültürünü anlatmaktan vesaireden.
Fransızların şarabı.
Sen de ilkokul gezisine gitmişken çocuklara bir devlet üretim tesisi gösteriyorsun. Tek elde budur evladım diye.
Niye olmasın ki zaten? Yani en büyük eksiğimiz şu anda da hiçbir marka olmaması vesaire değil mi bu konuda? Şimdi baktığın zaman işte geçenlerde Twitter'da biri böyle kendi kendine delirmişti ve çok haklı bir delirmeydi. İşte Antalya'da vesaire de tonlarca limon boşa gidiyormuş. Hani İtalya mesela bunlardan limoncello yapıyor. Biz niye yapamıyoruz diye. Ben de hatırlıyorum mesela okul gezisinde Kapadokya'ya giderdik işte şey oradan böyle şarap tadımları yapardık işte, ya da hani en azından gezdirirlerdi yaptık diye de hatırlıyorum aslında da. Yani Türkiye şarapçılıkta da çok çok ileride olabilecekken şu an dünyada hiç de adı geçmiyor. İşte kendi bir Portekiz'de bir Fransa'yla vesaireyle bile istese İtalya'yla falan yarışabilecek düzeyde yani.
Biz şaraba uygun üzüm bağına sahip dünyada 4. sıradayız. Yani İspanya, İtalya, Fransa, Türkiye. Diğer 3 ülke üzümlerinin %90'ından şarap yaparken biz sadece %2'sinden yapıyormuşuz. Ve 1870'te Osmanlı'nın şarap ihracat sayısı şeyine baktığımızda, miktarına baktığımızda 300 milyon litre. Yıl 2024, 70 milyon litreyi zor ihraç ediyoruz. 170 çeşit şaraplık üzümün nesli tükenmiş. Artık gitmiş. Ve bu arada tabii her şey sürekli böyle bizimkiler nakit akışına gidiyorlar ya, böyle işte yabancı yatırımcı bulacağız, yatırımcı bulacağız, yatırımcı lazım.
<chuckles>
Ekonomi Bakanı bir dünyaya gezsin gelsin bakalım kimler bize ne yatıracak falan. Ya hiç gerek yok çünkü çok büyük bir piyasa. Mesela Fransa'nın şuraya not almışım, 835 bin hektar arazisi varmış şarap için.
Hı hı.
835 bin hektardan 13-14 milyon hekalitre şarap yapıyormuş adamlar. Adamlar dedim bak biz Fransızlar.
İnsanlar.
Bizim insanlar, Fransızlar.
Fransız insanları.
Bizim <laughs> bazı şarapçılar.
Şarapçılar.
<laughs> Şarapçı da kötü bir şey gibi algılanıyor ya. Halbuki bunlar yani asla erişemediğimiz milyarlık şarapçılar. 10 yılda bizim kaybettiğimiz tarım arazisi 2,5 milyon hektarmış. 2,5 milyon hektar arazi kaybetmek nedir ya? Hani oraya ne eksen tamam hadi şarap, üzüm ekme, bağ yapma.
Ay zeytin ek, yağ yap, bir şey yap yani.
Ama bir şey de yap. Bir şey yap ya. Yani
Bu ne hep her yere peynir ticaretine gerek var. O kadar peynire mesela. <chuckles>
Venezuela'dan peynir alacak insan mıydık biz kardeşim? Peynir de ek. <laughs> O tarım Herhalde.
<chuckles> Ne
Meğer hiçbir şey bilmiyorlarmış.
Bir anda şeye bağlıyormuşuz mesela işte sonuçta bu bir yaşam tarzına müdahale işte bu vergiler falan. Hani ama 2019 haberi gördüm bir tane. Şu an hani yeni vergilerle vesaireyle böyle bir karşılaştırma bulamadım ama 2019 yılındaki vergilere göre Amerika'da mesela 100 dolar olan bir içki Türkiye'de 163 dolarmış. Yani şu an hani o zamandan beri zaten zamlar vesaire falan filan da geldi. Vergiye de zamlar geldi. Şu an gerçekten hani şey yapılamaz, alınamaz, tüketilemez. Kendi insanın için de öyle bir hale geldi. Aynı zamanda zaten bu vergiler yüzünden mesela Türk rakısını falan şeyde yurt dışında içmek daha makul oluyor yani. Duty free'den aldığında zaten daha ucuz oluyordu da her zaman hani Almanya'da falan rakı içmek daha uygun sanırım. Mesela işte ben hani Lizbon'da kadehi 4 euro, çok affedersin.
Ya çok şey, ha ben mesela şimdi önce onu söyleyeyim, sonra şimdi en son Almanya'ya bir söyleşiye gitmiştim. Ya hediye diye yanıma rakı verdiler ya Almanya'da. Al al dediler burada. Sadece 10 euro.
Meşhurdur oraların.
Ya çok valizimde rakıyla Almanya'dan geldim. <laughs> Mesela 2021'de hani diyoruz ya son anda ivme, vergi ivmesi çok saçma bir noktaya geldi. Şey gibi her bir kadeh içki içtiğinde 3 kişinin hesabını ödüyorsun yani. Masaya 4 kişi oturuyorsun. Üçü de senin cepten çıkıyor ama 2021'de 70'lik rakı 180 lira civarlarındaymış. 2024 itibarıyla 700 oldu. Tamam işin içerisinde enflasyon var, o var, bu var falan ama şimdi hani bir domuz sıkısı tabir ettiğimiz şuraya kadar bir rakı vardı.
Hmm.
Şu an mesela domuz sıkısı 2021'in 70'liği fiyat olarak.
<chuckles>
Aradaki enflasyonu da bu arada tabii bir düşünelim neydik nereye geldik diye. Ve mesela ortalama masa sayıları azalıyor biliyor musun?
Ama işte
Şimdi rakının kültürü başka bir şey yani yemek, paylaşım, uzun kanap.
evet, mezeler, sofra.